Uçak kazaları. yirmi beş Mart bin dokuz yüz elli. yirmi beş Mart bin dokuz yüz elli. Türk sivil havacılık tarihi için kara bir gün olarak hafızalara kazındı. Devlet Hava Yolları'na ait T C Bal kuyruk numaralı Douglas D C üç, İstanbul Yeşilköy Havalimanı'ndan Ankara Etimesgut'a doğru rutin tarifeli seferini gerçekleştirmek üzere gökyüzüne yükseldi. Uçaktaki dört mürettebat ve on bir yolcu, güvenli bir yolculuk umuduyla koltuklarına oturmuş, Ankara'ya ulaşmanın hayaliyle seyahate başlamıştı. Douglas D C üç, o dönemin en güvenilir yolcu uçaklarından biriydi. Gökyüzünde bir yolculuk için tasarlanmış, güçlü ve dayanıklı bir makine. Ama kader, o gün bambaşka bir oyun oynayacaktı. Uçak, Etimesgut Havalimanı'na yaklaşırken iniş hazırlıklarını yapıyordu. Gökyüzü sakin, rüzgar hafifti. Her şey normal görünüyordu. Ta ki beklenmedik bir anda kontrol kaybolana kadar. İniş sırasında Douglas D C üç, ansızın kontrolünü yitirdi. Gökyüzünden hızla yere süzülen uçak, havalimanı yakınlarında alevler içinde yere çakıldı. Patlamalar, duman ve kaos bir anda her şeyi sardı. Uçaktaki dört mürettebat ve on bir yolcu. Hiçbiri bu felaketten kurtulamadı. Toplam on beş can, göz açıp kapayıncaya kadar hayatını kaybetti. Bu kaza, Türkiye sivil havacılık tarihindeki ilk ölümcül kaza olarak kayıtlara geçti ve ülke çapında büyük bir şok etkisi yarattı. Aileler acı içinde, halk ise dehşet ve üzüntüyle yas tuttu. Gazeteler başlık atmış, herkes yaşanan trajediyi konuşuyordu. Kazadan sonra havacılık yetkilileri, uçakların teknik bakımlarını, pilot eğitimlerini ve havalimanlarındaki güvenlik önlemlerini gözden geçirdi. Bu felaket, Türk havacılığının geleceği için bir uyarı ve bir dönüm noktası oldu. O günden sonra, gökyüzünde güvenli yolculuklar sağlamak için alınacak her önlem, daha büyük bir önem kazandı. Kazadaki yolcular, farklı mesleklerden, farklı yaşam hikayelerinden insanlar. Mürettebat ise tecrübeli pilotlar ve görevini bilen havacılardan oluşuyordu. Hepsi bu trajik kazada hayatlarını kaybetti. Ardında ise acı, hüzün ve kaybolan umutlar bıraktı. Bugün, yirmi beş Mart bin dokuz yüz ellide yaşanan bu trajik olay, Türk havacılığında güvenlik standartlarının geliştirilmesinde bir mihenk taşı olarak anılıyor. Geçmişte yaşanan acılardan alınan dersler sayesinde, gökyüzü artık daha güvenli. Ama o gün yaşanan kayıplar her zaman hatırlanacak ve unutulmayacak. Daha fazla uçak kazası için kanalıma abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın.